Selam. Videonun başından da anladınız mı bilmiyorum ama bugün bayağı yağmur yağıyor. Okula gideceğim. Ben pazartesi ve salı günleri okula gidiyorum. Bugün de günlerden pazartesi. Aslında birazcık stresliyim okula gideceğim için değil ama bir hafta sonra ikinci yazılılar başlayacak ve ikinci yazılılara hiç hazır değilim. Hazırlanmıyor gibiyim de hatta yani. Bilmiyorum, çok bu aralar odaklanamıyorum. Nedenini de çözemedim. Ama olsun, güzel bir gün başladı sonuç olarak. Bugün de çok güzel şeyler yapacağımı düşünüyorum. Okula gideceğim. Okula geldikten sonra biraz dinlenirim. Sonra da zaten ders çalışmaya başlarım. Şimdi güne yüzümü yıkarak başlayacağım. Yemeğimi yedim. Bu arada saate baktım. 8'e 6 geçiyor. Benim 20 geçe de çıkmam lazım. Hemen üstümü giyinip çantamı hazırlayıp dişimi falan fırçalayıp dışarı çıkacağım. Şimdi çıktım. Aa, kalemlik almayı unuttum. En son kalemliğimi hazırlayacaktım. Of, unuttum ya. Neyse olsun, tahtanın falan fotoğrafını çekerim artık. Ay, hafif atıştırıyor yağmur. Şemsiye açmak ile açmamak arasında kaldım, bilmiyorum. Bence şimdilik beni yavaşlatır gibi şemsiye. Eğer hafif artarsa şemsiye alırım. Sonuç olarak yağmur da güzel bir şey ya. Birkaç damla olması. Evet. Yalnız evden 1-2 dakika geç çıktım. Umarım yetişirim. Geçen gün yetişemedim çünkü. Şimdi zaten bu otobüse yetişsem bile 1-2 dakika geç gitmiş olacağım okula. Bir de buna yetişmezsem derse 20 dakika geç gitmiş olacağım. En az yani. Umarım yetişirim. Yetiştim galiba. Şu an hala bekliyorum ama. Yani daha doğrusu durağa gelmedi. Şimdi otobüsten indim ama trafik çok yoğun olduğundan bir 10 dakika geç kaldım. Şimdi derse gidiyorum.
Şimdi biz dersten çıktık. Yanımda Nurefşan var. Dersimiz görseldi ama hoca derse girmedi. Boştu yani. Şimdi dersimiz fizik. Ondan sonra da beden var.
<laughs> Çok tatlısın ha.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vloglarını izliyorum ben senin.
Ha, teşekkür ederim. Bu yanımızdaki okulda galiba ya Nevruz ya da Hıdrellez. Öyle bir kutlama yapıyorlar galiba. Adı ne acaba bunun?
Bilmem ki. Çok tatlı.
Evet.
Burnu
Beyaz nerede ya? Beyaz da çok tatlı. Beyaz dediğimiz yalnız sadece burnu beyaz. <laughs>
yorulmuşlar, çok oynadılar daha demin.
Evet. Bakın burada kim var? Gel. Gel.
Bugün birbirlerini hiç sevmiyorlar.
Durabilir misiniz lütfen? Beyefendi. Aa.
Hayır, durağa geçmeden önce bastım ben. 2 tane durak var orada. Şimdi ben düğmeye bastım. Adam ondan sonra birden gaza basınca durağa geçtik. Oysa ki ben durağa geçmeden önce basmıştım düğmeye. Diyor ki bey hanımefendi işte durağa geçtikten sonra bastınız. Hiç de öyle bir şey olmadı. Sen birden hızlandın. Of, yürüyorum işte biraz. Bir de iki durak arasında bayağı mesafe varmış. Şu anda çok acıktım. Annem çorba yapmış, gidip çorba içeceğim. Sonra da oturup derse başlayacağım.
Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 9. sınıf kimya videolarımıza devam.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms.